Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Durumumuz iyi. Canımız full olmasına rağmen Jill'e yine bir haller oldu ve yine bir şeyler karnını tutuyor. Aa, tamam, devam. Carlos bağırdı, dedi Jill dedi ne oluyor sana dedi. Jill de dedi ki yapacak bir şey yok. Yani falan Jill de konuşamadı bile. Jill de bağırdı ama
Carlos? Come in. Carlos?
Carlos
Damn it.
yerin altın menzilde yerin altındasın kanka yani neyse.
I'm out of range.
Yeni silah uyarısı. Güzel haberler var ezikler. Sizler için yarınlar konu yokmuşçasına yardırmanızı garantileyecek birkaç yeni silah aldım. İsmi mayın mermisi. Bu bebişler Umbrella'nın askeri Ar-Ge ekibi tarafından geliştirildi ve bunun ateşi arkanıza bıraktığınız sevdiceğinizin ateşinden daha kuvvetli. Onları bulmak ve emin misin? Onları bulmak ve kullanmak biraz sıkıntılı. Fakat bana güvenin. Buna değiyor. Pekala, hadi özelliklerine bakalım. Mayın mermileri standart bomba atarlar için tasarlanmıştır. Gidip başka bir şeyin içerisine yüklemeye çalışma. Tamam. Onları duvara veya yere ateşlersen ateşindeki yere sabit kalırlar. Mayının içerisinde sensör yaklaşan düşmanlar. Oo, yani esasında düşmanın yoluna fırlat. Mayın mermisi. Vay be. Mayın mermisi. 2 2 ayrı yere koymak yerine 4 tanesini aynı yere koyabilirdiniz ama işte hiç kimse bir şey söylemiyor ya nasıl satayım. Evet, sakla. Jill'le gerçekten kovalıyoruz ya bir şeyleri, gerçekten acayip ilginç. Kullanmayacağım. Kısacası yani. Pompalı bile alasım yok. Yani öyle diyeyim. Yani pistol kullanasım yok açıkçası. O yüzden şu pistolü bırakıp Mac bomba atar. Bir de bunun mermisini almak daha mantıklı geliyor bana şimdilik. Bu ne? Patlayıcı mermi. Ya en azından şu şarjörü mü değiştirsek, ne yapsak ya? Dur bir dakika. Ne bu? Mayın mermisi. Bunu al şarjörün içine. Bir değiştir. Bakayım. Olmuyormuş arkadaşlar. Ben dedim ki onu da içine alayım, onu da içine alayım ama işte kader, kısmet bazen yeri gelir olmuyor. Yani risk almayacağım bu noktada. Yani şöyle risk alabiliriz. Şunu şöyle saklayabiliriz. En fazla alacağım risk. Onu bile yapmak istemiyorum açıkçası.
Pompalımız var. Pompalıda 6 artı 5 mermi var. 11 tane. Tabancamızı bıraktık. Kaydımızı edelim. Carlos'un sekansı çok kısa sürdü açıkçası. Ben burada kısa süreceğini düşünmüyordum. Allah'tan save, bak save'i değiştirmemesine çok beğendim ya. Kurtarmak falan yazabilirdi mesela. Çeviriciye buradan kucak dolusu selamlar. Saygılar. Save kelimesini çeviremezsin ya. Kayıt yapabilirsin de save tam kaydetmek de değil yani sonuçta. Kaydetmek ama olsun. Evet. Oo. Oo. Hepsi öldü mü lan gerçekten? OP'ymiş bu bayağı. Ben bayağı bunu kullandım ve pişman olmadım şu an, evet. İlginç. Gerçekten. Yer altındayız. Şu an kendimi güvende hissediyor muyum? Hayır. Tabii ki de. Bakalım. Açıkçası 3 tane zombiye bir mayın. Mayın gerçekten bana çok güçlü gibi geldi. Belki pişman olacağım kullandığıma ama yani pompalı mermisiyle 3-4 tane pompalı mermisi harcayacağıma bilmiyorum. Zevk verdi açıkçası.
Still alive. I can't stay here.
This motherfuckers. Evet. Burada hayvan gibi kasacağına eminim oyunun. O yüzden şöyle hemen hızlıca denize bakmadan da bakalım da yavaşça bakalım denize böyle. Vay be, ne manzara yapmışlar Jill. Tomb Raider'a da benziyor aslında, fark ettiniz mi? Onun böyle tam böyle Tomb Raider vari bir şeyi çizmişler. Evet. Saat Kulesi broşürü. Aziz Michael Saat Kulesi. Aziz Michael Saat Kulesi Racon şehrinin <laughs> Rakun şehrinin kalbinde duran barok tarzı bir yapıdır. Değerli bir simge haline gelmiş ve şehrin sakinleri bu kuleyi tamamen şehrin sembolü olarak görmüşlerdir. Okey. E diktiler. Tamam maalesef ilkokulu tamam yıkılmış, kapatılmış. 1900 Umbrella şirketi belediye başkanı ve dernekte alanı yenilenip çalışması. Aa, ilginç. Ne kadar iyi kalpli bir şirket. Sen git Aziz Michael Kilisesi ayağa kaldır. İlkokulunu tekrar yap. Allah Allah. Çok ilginç ya. Allah. İşte cennetlik cennetlik bunlar.
Çok çok iyiler aslında da işte yanlış biliyor halk. İşte yok böyle kötülükler yapıyor, şöyle kötüler falan filan diye ya işte. Kim annesinin babasının hayrına bilmem kaç yıl önce olan birleştir şunu. Çok iyi aslında. Yeşili iyi ki de almışız. Kumarımız başarılı oldu. Yeşili almadık aslında, bulduk. Doğru, bulduk. Ben yeşili almazdım çünkü saçma geldi bir an aldık deyince. Bırakmıştım. Evet. Peki. Atlama şu denize de atlama. Yan. Sen Allah'ım ya.
Bitch can't even swim.
Yüzemiyorum. Nefes almasına gerek bile yok çünkü.
Carlos, respond.
Yeah, what's up?
We didn't make it. The train derailed.
Başaramadık abi. Tren yerden çık.
Derailed? Was anyone hurt?
Ne?
No, everybody's dead.
Başaramadın. Neyi başaramadın?
Mikhail, everybody. Nikolai left us to die.
Aa, yine mi?
Wait, what?
What the fuck?
Atlayacak mı oradan? Oha.
Jill! Jill, what happened? Jill, come in!
Ne oldu öyle? Kaç. O ne be? Bu ne? Solungacı çıktı çarın. Bu ne? Atla atla atla. Solungacı da çıkmaz ya. Oo. Al ağzına. Geç geç geç. Kaç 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 kaç. Tut şunu. Tut şunu. Evet arkadaşlar. En fazla bir el bombası atacağım daha. Seninle oynamak güzeldi Jill. Oha, o neydi öyle? Öldüm lan. Aa, öldüm mü ben? Öldüm. Blue blue yaptı. Aa, öldüm lan baya. Şaka şaka, ne öleceğim lan? İtin köpeği seni. Ben ölür müyüm lan?
O ne be? Tut lan. Şurada şey vardı, bir dakika. Umurumda değil bu arada. İstediğin gibi dönebilirsin. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Yani iyi, bana zaman kazandırmış olursun. Güzel. Yanıcı bomba mı? Sen ciddi olamazsın. Ha, ham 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 ham. Kötü oldu. Ha şöyle. Şununla şunu birleştir. Şunu da şunu birleştir. Çok güzel abi. Ne yaparız? Buradan bir tane yeşili atacağız. Yapacak bir şey yok. Ya içelim ya, ne olacak? Sil. Evet. Onun avradını. Çevir çevir şunu. Yükle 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 yükle. Aa! Yan lan. Kaç. Bütün itemleri aldık değil mi sonuç olarak? Güzel. Şu pompalıyla
Gotta find a way to stop it. You're about to take a nasty fall.
bu avradını armadillo musun lan sen? Hayda.
I need to stop it in its tracks.
İmkansız gibi bir şey ya. Duvara çıktığında tekrar belki.
Come on, you freak.
Gel kanka atla.
I'm gonna kill you.
Salak salak hareketler yapma lan.
It's too hard to hit while it's moving.
Anlamadım ki ne olduğunu. Ne oluyor be? Aman be. Mayın şey yapsaydık iyiydi. Ve benim tabii ki ne oldu? Mermim bitti. Daha ne yapacağım ben? Daha ne yapacağım?
I need to stop it in its tracks.
Ya sana şuradan bir şaka yapayım. Oh!
All right, let's do this.
Yapmıştım ben onu ama. Öyle olsun.
Carlos, you still there? Come on, you're gonna crap out on me now? God.
Resmen mayın varmış. Neyse. Hadi öyle olsun. Hadi mermi bitmişti ama hadi attın. Klasik Resident Evil hareketi. Sıfır mermiyle kaldığım zamanı hatırlıyorum. Gelmişti diyor, kafasına mermi atmıştı. Ne yapıyor? Mermi cebinden mi, ayakkabısına mı saklıyor? Ne yapıyor bilmiyorum ama olsun. Etrafta bir tur daha dönüyorum. Yani bedava mermi belki buluruz. Bulamadık. Bulduk mu? Aha bir tane daha mayın. Vay be. Tükürsene be. Biraz da tekme atmıştım bu arada. Kaç kere yendik daha bilmiyorum ama. Yapma artık be. Sık sık. Aa. Ay. Kolu koptu. Kıymık bak. Ne oldu lan? Şerefsize bak.
Interesting.
İlginç. Bana büyük bir iyilik yap.
You've done me a big favor, Miss.
Sen karaktersiz bir köpeksin. Tamam. Seni var ya kendi ellerimle öl. Sen kesin öleceksin. Seni zombi falan öldürecek, ben biliyorum. Zehirlendik lan bayağı. Yaklaşık yarım gün sonra mı? Carlos gelecek mi oraya gerçekten? Koşa koşa.
Jill!
Hiç üşenmeden.
Hey, answer me. God damn it. Tyrell, do you copy?
What's going on?
Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her.
All right, I'll meet you there.
Doktor Ozan mı? Aa, Bart Ozan. Doğru lan. Bart Ozan, Ozan Tufan. Carlos valla sen olmasan ısırıyormuş, ne gülerim ya.
You hang in there, Super Cop. I got you.
Jill kendi zombi olduğunu görmüştü. Bakalım gerçek hayatta da zombi olacak mı? Ben merak ettim. Olmayacak tabii oğlum, manyak mısın? 4-5 tane başrol var zaten oyunda. Leon, Ada, Wesker falan da ölüyor. Bunun kopyasını falan yapıyorlar zaten. Chris var. Jill var.
Şu an unuttuğum için var ya, şu an linç yiyebilirim ha. O kadar aklıma geldi. Sonra unuttuysam. Filmin için demiyorum. Filmin dışında. Oyun için sadece. Spencer Anıtı Hastanesi. Hayat tarihler falan gösteriyor da ben tarihleri unutuyorum ya. Mesela yarım günde de 12 saat geçti falan böyle.
Fight it, Jill.
Savaş. Savaş.
I'm gonna get you the vaccine.
90 mermiyle mi?
You're gonna be okay. I promise.
Al şu flash bombasını al. Evet arkadaşlar. Bakalım. Aynen kaydetme yeri var. Kimlik kartımız, ilk yardım var. Sıkıntı yok. Tamamdır. Hemen şöyle kaydımızı yapalım. Hop. Artık hep son sayfaya kaydedeceğim. İyi bölümleri bir düzene oturtmak iyi oldu. Bölmüyorum en azından bölümleri. Hep 20 dakikaya yakın bir şekilde kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hemen sıradaki bölüme şıp diye geçebilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Arada unutuyorum söylemeyi, söylemiyorum bilerek. Neyse fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Görüşmek üzere.